Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la bir videoda daha beraberiz. Yine garip oklu yerdeyiz.
Evet. Evet, Emre, Emre'nin hala Robin Hood yetenekleri. Ben böyle sniper...
Ben burada. <laughs>
Aa bak ikinci videoda da.
Aa, aynen.
Ya yazıklar.
Ama o kadar normal ki artık burada olman, hani şey değil.
Aynen aynen.
Hani artık Lehamam üçüncü.
<laughs>
Sen artık kendini direkt tanıt abi utanmadan. Utanmaya gerek yok. Dur
Kim
Şimdi ben
bakayım.
demiş utandı.
hepinizi deşeceğim de adam bulamıyorum.
<laughs> O.
Abi harita çok büyük ya.
Bu haritayı
Kestim
Bu sefer o
sevmedim.
ama.
zaman Emre'ye tahta bırakmıyoruz.
Ha bırakmayın, siz sizin seçiminizle oluyordu.
Tamam.
<laughs>
Gel Kenan gel. Gel abi gel.
Oo, Kenan sakın.
Gel abi gel.
Aa, aldı adam ya.
Ha alırsın.
Aa, dur geliyorum ben sana Emre.
Gel abi.
Abi o değil, haritada kayboldum.
Gel Kenan gel gel.
Ha, gel gel.
Gel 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 gel. Benim canım eksik yalnız ya. Of.
Oo, ben de öldüm orada.
Sen nasıl öldün?
Bir tane daha adam geliyordu arkadan.
Ya kardeşim bir gidin ya. Kazma kazma oturmuşsunuz burada.
Adam ok prosu. Demos Breeze'deki hareketlerini biliyoruz.
Oo, Emre'nin o hareketleri hakikaten şahane yani.
Abi bir tek orada işe yarıyor ya Allah. Hoppa!
Orada ama bir de güzelliği şu, hani burada lava düşme şansı.
Hoppa!
Yuh.
<laughs> Abi bu uğraştaki şans.
Adam iki kere üst üste beni aldı.
Oy!
O Emre ya. <laughs> Emre bak heyecan yapmıyor.
Oy!
Biz heyecan yapıyoruz ya. Bütün mesele orada.
Tabii oğlum. Hep sonla alakalı. Ben kesinlikle heyecan yok.
Yoksa yani. Oo.
Kenan öleceksin.
Oo, evet öldüm fark ettim.
Aa nasıl bildim ya?
Emre seni ben aldım.
Ne? Ben de ne oluyor diyorum.
Evet orada o, şey K S attım adama.
Sen göreceksin. Abi orada ne nasıl öldüm ben bilmiyorum. Yok ya, bu oyun birinci olamayacağım.
Oha mega kill. Oha monster kill, yedi kill. Of.
O evet chatte de gözüküyor.
Emreciğim.
Oh! Ama aldım ha.
Oo. Alamadın.
Yo aldım.
Hayır.
Bitti. Ha Kenan bu sefer üçüncü oldu.
Of Kenan üçüncüsün, adamsın abi.
Ha?
Daha bir sonraki ele göstereceğim ben size.
Aa, Emre bu el biraz ezildi mi?
Tamam ya bu el benim olacak. Al işte.
<laughs> Abi.
<laughs> Hadi hemen başlasın.
Siz bittiniz abi.
Aynen ya. İyi dolu en azından, o da başlayacak bekle.
Tabi boşalmasa çok iyi olur ya. Heh, on beş kişi çok iyi.
Aynen. Ya güzel farklı haritalar da olması güzel ama burada ne kadar çok harita var. Bir süre sonra herhalde tekrar ediyor kendini.
Aynen.
Tekrar.
Ediyor da olay harita değil aslında burada yani.
Oo, paintball da mı var bu serverda?
Olabilir.
Her şey var. Ya bütün fan şeyleri var.
Paint, paintball falan da atak bir araya gençler. <laughs> Önce C S counter atak.
Atarız. Paintball.
Minecraft C S atalım işte.
Var mı öyle bir şey?
Paintball bir altı.
Var.
Hunger Games'in silahlısı mı ne vardı? Ben onu ya.
Var var biz çektik.
Burada mı var o da? O da mı burada?
Yok o burada değil. O başka özel bir serverda ama çok da olmuyor. Bir de biraz bug'lı.
Hmm.
He. Silahlar genelde bug'lı ya.
Evet.
Başka bir mod var. Aha şimdi deşeceğim hepinizi.
Oo, ilginç bir server abi. Yani ilginç bir harita server derken.
Oğlum çok mu büyük bu mod için bu harita ya sanki?
Abi öldüm ya vallahi.
Ya çok aşırı derecede küçük olsa ne?
Ha dur dur.
Oo, tamam.
At.
Vurmadık.
O, süper aynen.
Sorun yok.
Böyle saçmalık mı olur ya? Siz harbiden takım oluyorsunuz abi. Böyle
Evet abi.
Evet.
siz bittiniz abi.
<laughs> Siz bittiniz.
Ya sen bittin Kenan. Sen ne yapacaksın bana?
Aa! Aa!
Arkandakini de ben aldım, seni de ben aldım.
O double jump.
Aa, alamadım lan.
Hayır. Ben beni alamadın abi ben.
Benim arkamda kim var?
Abi şu kitlileri direkt ölüyorsunuz ya, çok sinir bozucu.
Ne? Demir kılıç biraz daha güçlü gibi sanki.
Aa, Emre'yi gördüm aşağıda millet topluyor.
Hayır yalan.
Bir de galiba burada şey yer çekimi yok yani, üst-, istediğiniz yerden atlayın.
Emre mi?
Emre güle güle.
Evet evet, evet. Fall damage yemiyorsun.
Neredesiniz oğlum?
Ah vurdum.
Ben sizi öldüreceğim.
Emre.
Aha!
Aa!
Aa!
Abi ya. Keşke okla vursaydım.
Buğra dur! Kaçma! Kaçamazsın ki zaten.
Oo vuruldum ya.
Emre dua et görmüyorum seni, yoksa seni master geliyor.
Hı.
E, Kenan. Dur dur kanka.
Vurmadım vurmadım ya. Sıkıntı yok. Oh şurada bayağı ki- o beni kim deşti öyle ya? Sen mi deştin beni burada?
Kanka, kanka adam okumun önüne geçti yemin ederim. Ama gel sen de beni vur.
Yok ya.
Öyle oluyor ama ya. Abi adamlar. Gel Buğra gel.
Adam, adamlar karşılıklı kasıyor.
Gel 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 yukarı çık.
Gel gel hadi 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 hadi.
Sen çık yana. Gel bana.
Sen de öldün mü?
Hayır. Sen kiminle dans ettiğini sanıyorsun Buğra?
Gel bekle.
Abi adam öldürdü ya. Siz öldüremiyorsunuz beni. Adamlar öldürüyor.
Bak.
Emre hack açmış. <laughs> Artık hack Emre.
Oo öldüm.
Şurada çok güzel bir clean up var da.
Clean up. Wow.
Clean up yok abi. Clean up olacak iş değil.
Burada da mı clean up oluyor?
Abi bu oyun kötüyüm ben ya. Yakışmadı yani.
Emre az önce de kötüydün de birinci değil.
Yani.
Abi lag oldu sanki. Arada çok pis lag giriyor ha.
Dedim size arada oluyor.
O triple yapıyordum. Lag oldu. Ya üçüncülük ne ya?
Bitti mi yine?
Yakışmaz ya.
Hiç yakıştıramadım Emre.
Allah.
Olmadı yani.
Sizi bir dahaki el ikinizi birden çok kötü öldüreceğim.
<laughs>
Siz bittiniz oğlum. Bak başlasın bu el.
Bu.
Dua et ki harita küçük olsun.
Abi harita küçük olursa ben yeniyorum zaten.
<laughs> Bulmamız lazım.
Siz dua edin ki büyük olsun.
Hayır, yeneceğiz seni.
E hadi bakalım.
Emre şekerle...
Hadi bakalım.
Kenan şekerleri aç.
Hangi şekerler?
Açın abi. Açın hackleri.
Hackleri <laughs> anlasın.
Aa.
Aç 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 aç.
<laughs> Açıyorum abi bendeki. Otobot ya şey, aimbot açıyorum Emre. Çatır çatır vuracağım. Seni bir de ismi de target diyeceğim.
Tamam mı? Aynen. <laughs> Füze gibi, güdümlü füze gibi bana gelsin oklar.
Aynen aynen. Böyle binaların arasından falan yön değiştirecek.
on yedi bölü on altı yalnız şu an server ne iş?
<laughs> Oo. M C S G'de yirmi beş kişi başlaması gibi.
Aynen.
O da çok iğrenç ya. Bir kişiyle aynı yerde başlıyorsun yani.
Abi ya. Aha şimdi bittiniz. Bu harita çok güzel.
Ha, bu sefer farklı harita.
O, o C S'de işte Dead, Dead, Dead Hasta.
Bu harita en güzel abi.
Aa bizim Battlefield şey çekmiştik ya, Minecraft savaşı çekmiştik.
Aynen Dead Dust burası. O değil, o değil.
Ona benziyor ama.
Ama değil.
Evet değil ama benziyor.
Yani sadece kum var.
Yani kum oyun.
Ama güzel kum. Kaliteli yani.
Aynen aynen. O.
Yalnız çok kötü gidiyorum ben.
Ben de aynen. Baş
Başlangıç çok önemli burada ya.
Aynen, nasıl başlarsan öyle gidiyor.
Yani yıla yeni girmek gibi bir şey bu.
<laughs> yeni yıl, yıl, yıl yıla yeni girmek. O.
Tabii ben daha yeni giriyorum mesela.
Değişik değişik terminolojiler. Terminoloji ama.
Terminoloji mi? O Buğra sen olmadı o iş abi.
Aa, ne oldu?
Kanka yardırıyor.
Dok kaç kill? Abi biri on bir kill aldı, ne iş?
Hack açmış olabilir. Var gerçekten aimbot.
Var mı?
Ama burada demeyeceğim artık, bana laf ediyorlar herkese hack diyorsun diye.
O biraz nobluktan olur ya.
<laughs> Artık adım çıktı.
Genelde nobluktan olur o.
Şşş, sen kime noob'luydun? <laughs>
Sana dedim abi.
Wow wow. Ben bu el bayağı kötü gidiyorum.
Bu el o zaman birinci olayım da gör.
Ben de.
Listenin sonlarındayım yani bu el. Harita harita haritayı ısınamadım yani.
Sırf Buğra'ya çalışacağım ben abi.
Hack var bu arada. Şu Winnie the Pooh'lu olan hack.
Öldürdüm onu ya.
Adam şey geriden vuruyor çok rahat.
Winnie the Pooh. Aha öldü, öldüremedim.
Ay.
Aa, bitti. Oha, hiç Scorcher Peace.
Ya yo o adam o adam proydu yoksa yani.
Aa, üçüncü oldum. Ne oldu Emre? Ne oldu?
Ben kille.
Noob derdim bir de Emre.
Nasıl bildim noobsun abi, noobsun, ne yapayım yani.
Bak orada üç... Ne oldu? Ne oldu? Sen daha ilk üçe bile giremedin.
Gör.
Ne oldu?
Minecraft çatışması.
Sen gör bak sen on yedi bölü on altı olmasa ben birinciydim.
Oh, kaç dakika olmuş Emre ya? Kaç dakikadır oynuyoruz?
Şu an yedi buçuk dakika oldu abi. Bir el daha atarız bence.
Bir el daha atarız aynen ya. Bir on dakikaya düzleyelim.
Oha, flash hook buldum.
Ne o? O ne yani şimdi?
Ha, Pudge'ın hook'unu buldum galiba.
Şimdi ne yapıyor Emre?
Bilmiyorum, bakacağız.
Nereden bakıyorsun gelen itemlere?
Hı hı. Kenan gel, seni hooklayacağım.
Nereden? Neredesin?
Gel gel.
Ben seni göremiyorum. Dur bakayım, kenara geçiyor.
Gel gel gel.
Ha gördüm.
Dur bir yer, olduğun yerde.
Duruyorum. Aa, adam mı var? Dur şöyle geliyorum. Hookla beni.
Hooklayacağım abi.
E çekmedi. Yani bir şey çarptı ama. Yani flash hook sana vurdu diyor hatta.
Bilmiyorum ki ya.
Allah, oyunda kullanabiliyor musun onu?
Bilmiyorum. Sanmıyorum abi, o kadar da değil.
Abi sen mi vurdun?
Hayır.
Hı.
Abi ben nasıl vuruldum ya?
Winnie the Pooh vurdu seni. Bunu gördüm de. O. Dur bakayım.
üç kill de adam kalmadı öldürecek. Aha öldüm ya.
Bu harita da büyük ya.
Kenan.
Hı.
Sen neredesin?
Beni mi vuruyorsun?
Neredesin?
Bilmem. Bilmem neredeyim.
Neredesin abi? Neredesin abi? Gelsene bana.
Ortada.
Abi bu niye burada böyle karanlık? Aa, sen, ben seni aldım, o bana yeter.
Abi orada. <laughs> Oo.
Yalnız bu Winnie bu hakikaten hack ya.
<laughs> Değil mi? Bir garip var o.
Dedim sana adam öteden vuruyor.
Oha, altı kilometreden nasıl vurdum ben seni Buğra?
Uh.
İşte sende hack var diyorum da şey yapıyorsun.
Evet, güdümlü füze hackini açtım.
Kendin bir de belli ettin hack olduğunu.
Ya, söylememem lazımdı değil mi?
<laughs> Oyundan sonra şekeri at bana.
Vuramadım aslında, ben yanındaydım.
Oo, öldüm ya. Abi biz ezikleştik yani. Bak ilk üç el güzel oynadık.
Yo, sen kendi adına konuş oğlum.
Hmm.
Oha, ben ezikleştim. Yalnız şu adam bir garip vuruyor ya. Neyse. Pek demeyeceğim. Ben Buğra'dayım.
Elbet Kenan bizim de güzel oynayacağımız mini gamesler gelecek.
Aynen. Aynen.
Sen oradan orada pusarak şey yapma.
Sen gel buraya, sen gel gel.
Canım yoktu zaten.
<laughs>
C S C S kavgaları gibi cidden. Sen orada pusamazsın, öyle olmaz. Adamsan bir versus bir gel.
A- adam harika hack ya.
Emre değil mi?
Yok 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 şu Winnie the Pooh ya, ciddi diyorum.
O Emre Emre.
Winnie the Pooh başarılı. Ya orada kim vurdu beni?
Oo, oyun.
Öldüreceğim. Bak yine üçüncü oldum ya.
Ya. <laughs> Buğra.
Bu sefer üçüncülüğü ona verdim.
Emaneten.
Abi çok güzel bir mod ya. Eğlenceli vallahi.
Evet.
Aynen.
Evet, o zaman arkadaşlar güzel bir videoydu.
Neyse. Güzel bir videoda daha beraberdik arkadaşlar. Buğra, bu, Buğra ile eğlendik.
Niye hep güzel bir video diyor?
<laughs> Bu söyleyemedim. Buğra ile eğlendik bir videoda daha.
Aynen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.